Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, saçları eskimiş bebeğimizin nasıl saç yapacağız? Öncelikle saçlarını keseceğiz. Böyle kestik.
Evet, şu an kestik de çoğuna.
Tamamen kestikten sonra iğneyle e, delikler açacağız. Ve sonra istediğimiz renkten e, ipliklerden e, saç yapacağız ve düzleştireceğiz.
Saç yapacağız.
Ve o zaman hemen yapmaya başlayalım. Böyle bir bebeğimiz olacak. Çok güzel saçları upuzun.
Uzun. Tabii şu an biraz karışık.
İstersek sonra kısaltabiliriz kuaförcülük oyunu oynayarak.
Saçları şu an biraz karmaşık olduğu için kötü duruyor ama normalde daha güzel. Evet.
Saçlarını yaptıktan sonra ütüleyeceğiz.
Ve de istersek kısaltacağız.
Evet arkadaşlar, bebeğimizin saçının son hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.